Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekili arkadaşlarımız, yedi yüz beş lira sayılı kanun teklifinin dördüncü maddesiyle ilgili verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Siyasi kariyerlerini ve kazanımlarını hiç kimsenin gölgesine borçlu olmayan milletvekillerini de saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bu madde ile Özel Tüketim Vergisi Kanunu'nun altıncı maddesini yeniden düzenliyorsunuz. O maddede bazı diplomatik istisnalar verilmişti geçmiş yıllarda. Yani ülkemizde bulunan diplomatik misyonlara özel tüketim vergisinden muafiyet getirilmişti. Anlaşılan o ki bu muafiyet şimdi yetmemiş, e, yeniden bir düzenleme getiriliyor. Üstelik de diplomatik misyonlara ek olarak diğer yabancı kuruluşlara da bazı istisnalar getiriyorsunuz. Tabii bu maddede işlenenler, maddeyi biraz detaylı bir şekilde incelediğiniz zaman vatandaşın sırtına özel tüketim vergisi yükünü nasıl yüklediğinizi bir kere daha hatırlatıyor bize. Şimdi bugün burada Hodri Meydan diye seslenen değerli milletvekillerine sesleniyorum. Yiğitlik burada işte bu maddede. Eğer yiğitseniz, eğer Hodri Meydan diyorsanız gelin Ö T V'yi vatandaştan da kaldıralım. Yani siz bu maddeyle diplomatik misyonlardan kaldırıyorsunuz. Efendim işte yabancı kuruluşlardan kaldırıyorsunuz ama vatandaştan kaldırmıyorsunuz. Hodri meydan, hodri meydan dediğiniz meydan, aha er meydanı burası. Hadi gelin buyurun vatandaştan da Ö T V'yi kaldıralım. Peki Ö T V kanununda nelere Ö T V ödediğimizi hatırlayanınız var mı acaba bilmiyorum. Ö T V kanununa ekli üç tane liste var. Burada K D V dışında, normal vergiler dışında özel tüketim vergisi adında istisnai bir vergi getirmiştiniz hatırlarsanız eğer. Ama o istisna artık tamamen kalktı. Her şeyden Ö T V yani özel tüketim vergisi almaya başladınız. Neler var bakın ekli bir, iki, üçüncü listelerde. Akaryakıttan Ö T V alıyorsunuz. Akaryakıttan. Gazdan Ö T V alıyorsunuz. Kırsal motorinden. Bakın birazdan vicdanlarınızı tekrar sızlatacağım sizin. Kırsal motorinden Ö T V alıyorsunuz. Her türlü makine yağlarından Ö T V alıyorsunuz. Otomobilden, diğer motorlu araçlardan, otobüsten, kamyondan Ö T V alıyorsunuz. Hadi yolcu gemisi, gezinti gemisi bunlardan Ö T V alabilirsiniz. Gemicikten Ö T V alıyor musunuz? Onu da bilmiyorum. Hadi biradan, şaraptan, alkollü tüket, alkollü içkilerden, tütün ürünlerinden Ö T V alıyorsunuz. Tamam, bunlara eyvallah. Ama dönüp de Eğer kırsal motorinden de Ö T V almaya devam ediyorsanız eh yazıklar olsun demekten başka hiçbir şey yok. Ö T V'yi kristal bardaklardan da, kristal malzemelerden de alıyorsunuz. Güzel. Peki kaçak saraya getirilen ve her biri bin lira olan kristal bardaklardan da Ö T V alındı mı? E vallahi bilmiyorum. Hükümet yetkilileri bize söylerse biz de aydınlanmış oluruz. Nasıl ithal edildi onlar bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Benim inancımda vatandaşım aç iken kristal bardaktan su içmek haramdır. Ben böyle yetiştirildim. Sizi bilmem. Eğer siz o kristal bardaklardan su içmeye devam ederseniz, ayran içmeye devam ederseniz benim inancıma göre size de haramdır. Bunu da sizlere hatırlatmak mecburiyetindeyim. Değerli arkadaşlarım, pek çok malzemeden, pek çok maddeden, tıraş sabunundan makyaj malzemesine, güneş kreminde bile Ö T V alıyorsunuz, cep telefonlarından Ö T V alıyorsunuz. Artık temel ihtiyaçlardan bile Ö T V almaya başladınız. Hani bir bakanınız diyordu ya, herkesin elinde iki cep telefonu var, Ö T V almayalım mı diyordu. Kimdi o? Hatırlayın, gözleri dolu dolu konuşan bakanınız. Herhalde yarın yeni bir yakıştırma yaparlar. Brutus derler mi açıkçası bilmiyorum. Ama bu vesileyle biz halkın nasıl soyulduğunu daha iyi anlayacağız. Paralel yapılanmaya ne istediler de vermedik diyen, adeta büyüsü bozulan sağlam iradeniz var ya, işte Ankara'da belediye eliyle kimlere ne verdiğini, kimlere ne isteyip de verdiğini vermediğini vatandaşlarımız biraz daha iyi görecektir. on üç yıllık iktidarda siz neyden Ö T V'yi kaldırdınız biliyor musunuz? Rıza Zarrab'ın değerli taşlarından Ö T V'yi kaldırdınız. Eh, bu da size yakışır. İyi geceler.